Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni P U B G Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar gölgelerin gücünü oynayacağız. Bugün Ninja Yekin olacağız arkadaşlar. Ee, yeni modda bir bakalım. Şöyle bir inişimizi gerçekleştirirsem şurada iki kişi var. Bu arada One Man Squad'ız. Böyle gir. Ya bir dakika. Ya takılıyor ya. İlk inişlerde arkadaşlar yaşıyoruz bunu. Evet, üst katta şu an
Selamünaleyküm.
öyle bir şey yok. Herkes selam demiş. Aleykümselam. Takım arkadaşın burada bir yerde senin.
Nope.
Kardeşim hiç toplama. Hiç zahmet etme. Ben hemen killleri alayım. Kaçacağım, işimiz var. Allah. Bir daha geliyor.
Surprise.
Bak hele. Bak bu da D B S almış ya. Arkadaşlar ne oluyor? Ya işi hızlı bitirmek istiyorlar ama izin vermiyorum. Oh. Bak. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Bir dakika, onun kılıcı da var ha. Bak uzaktan evet supportluyorlar kardeşlerimizi. Pompalı tayfası ya. Bir tane daha mı geliyor? Bak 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 bak. Bitir o mermiyi. Bitir. Aynen. Hop. Güzel. Hasar yemeyelim arkadaşlar boşu boşuna şimdi. Ya kılıcımız doldu. Sesler geliyor. Hayda, bizim rushlayacaklar. Allah. Allah. yirmi kişi birden geliyor galiba. Kardeşim bak molotof falan olmuyor ha. Önden birisi bir girsin ya. Bir baksın ne oluyor ne bitiyor. Size gelmiyor ya.
A few moments later.
Unutturduk iyice kendimize. Yan binam var.
Hello there.
Allah. Kardeşim. Öyle bir şey yok. Bunların devamı da var. Tehlike arz ediyor. Bomba atmasınlar da. Bak. Tam karşıda bir yerde ya.
Şunlardan şöyle azıcık. Aha! Sen benim lootlarımı alıyorsun. Bak lootları çalıyor arkadaşlar. Nasıl yakaladım? İş üstünde. Belki var ya takım arkadaşının lootunu alıyordu belki de. Bak bir botçuk var galiba. Ah! Lan biri geçti oradan. Ay, her yerden ses geliyor ya. Arkadaşlar bu mod çok tehlikeli değil mi? Kimseyi göremiyorum ki açıkta. Anca rushlayacağım işte adamların üstüne öyle. Bak bak ben şuradan bir ufak ses aldım ama doğru yer mi? Bir test etmek istiyorum. En azından buranın boş olduğunu bir göreyim. Boş, tamam. <laughs> Oradan değilmiş demek ki. Baksana abi nasıl ben ses kasacağım? Her yerdeki ufak ufak evler. Nerede oldu? Aa şuradaymış. Yanlış yere bomba attık. Bir dakika kardeşim. Aynı hareket sana yapılsa, ha? Nasıl hissedersin? Bak görüyorsun şu an, değil mi? <laughs> Adama zorla empati kurdururum arkadaşlar bak. Evet dokuz kilimiz var. Güzel gidiyoruz bence. Uzaklardan sesler gelmeye başladı. Burası temizlendi mi ufaktan? Bu arada arkadaşlar videoya like atmayan var mı? Bak şu an kimseyi vurmuyorum. Like atabilirsiniz. Temiz bir şekilde. Evet bununla bu şekilde savunmada da gezebiliyoruz. O yönü iyi ya. Birden bir yerden tararlarsa direkt savunmadayız. Ha? Bir dakika ne oluyor? Kardeşim savunmadayım şu an. Ateş edebilirsin botçuk. Güzel. Var mı? Oh. Hayda. Bak. Seni görüyorum. Kılıçla dalayım buna. Acaba bakayım. Yok yerinde durmuyor. Yalnız kurt kardeşim. Tek başına yargı dağıtmaya geldi. Ama bir sorunu vardı. Ses kasmazdı. Şöyle bir Pochinki'ye doğru bir ilerleme kaydedelim şurada. Bir dakika. O neydi öyle? Ufacık bir şey gördüm böyle. Taş gibi bir şey ama. Hain bir botçuk mu bu? Pochinki'ye kardeşim giriş yapamazsın bu saatten sonra bak. Bak gelmişim on ikinci kilime, artık giriş yasak. Burada birilerini uyandırır... Yok uyandırmıyorlar. Aha. Arkadaşlar Pochinki'de ateş eden hayatını kaybeder. Geliyorum kardeşim, bekleyin bakalım.
Ah, solumda ses var. Burada da var. Bir dakika, bir dakika. Vallahi kılıçla dalacağım. Hop hop hop. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hop. Kardeşim. Hemen bu kili alayım ben. Hop. Allah. Oy, duvar hasarı da verdim. O kılıç çekti. Arkadaşlar olmaz. Olmaz, öyle bir şey yok. Bir güdümlü atalım. O ara canımızı basalım. Ne ya gelen gelene. Ne oluyor kardeşim, kaç kişisiniz? Bak o güdümlü bir korkutmuştur ha. Gel bakalım. Vallahi az daha dayak yiyorduk ha. Harbiden dayağı yiyecektik. Ah, buraya geliyorlar. Gelin kardeşim. Hop güdümlü. Oy, iki baygın mı? Lan, bir dakika. Kardeşim bombayı ölmeyin. Kılıç ustası. Evet. Aslında normalde onlarla kılıç fight'ı atmak isterdim ama e, olmadı arkadaşlar. Az daha dayak yiyorduk çünkü. Canımız çok azdı. Şöyle şunu bırak bakayım. Biraz azaltalım yedi altmış iki. A K yine dursun, sorun yok. Daha güzel bir silah bulana kadar A K ile devam edeceğiz. Hmm, yok. Bir şey çıkmadı. Pochinki'yi boşuna mı temizledik? Yani bir M G, bir M dört, bir bir şey ya. Kaldık Scar'la valla, devam edeceğiz böyle. Bakalım Toki temiz gibi. Nasıl burası temiz ya? İlginç. Ses var mı kardeşim? Ses yok. Allah. Ama alan dışı kaldı ya, herhalde ondan gittiler ya. Aha. Kardeşim headshotlısın. Bekle beni, bekle. Ya o ne hızdır ya. Takla atmadın mı sen? Aha. Vallahi çarpmış buraya, bir dakika. Tekrar tarayacağız. Tekeri yok. Mermi bitme.
Their vehicle is smoking.
Evet, az kaldı. Oy, güzel güzel. Kill kaçmaz arkadaşlar. Bayılır sadece. Şimdi gidip onu bir çekelim. Yani Toki'de adam olmaması killimizi bir azalttı. Ama ufak ufak yoldan çekeceğiz artık ya. Kardeşim nereye ya? Bak aracı öldü, hala devam ediyor ya yolculuğuna. Ya bir yere varmak istiyor. O ne öyle? Ya bak ya. İlla diyor ki gel beni ez diyor ya. Tamam.
Birden kayboluyormuş. Bu botçuklarda böyle bir şey var ya. Bir teleport sistemi var arkadaşlar. İşine gelmeyince tak başka yerde. on yedi kill, yirmi barajına yaklaştık. Az kaldı. yirmi kill'e bir çıkmamız gerekiyor biliyorsunuz arkadaşlar. Her videomuzun hedefi yirmi kill'e çıkmak. Sonrası ekstra. Özellikle bu uyandırma kısımları bak çok kasıyor. Bu kısımlara çökeceğim hep. Uçak oldu ya, yine de bir, bir şeyler dönüyor arkadaşlar. Erken uyandırmalar falan bir şeyler yapılıyor. Ha. Ama kimse... Ah. Allah, bir dakika bir dakika bir dakika. Taramayalım lütfen. Sadece öylesine bir geçtim. Kaç kişi olduğunu bir anlayalım, ona göre dalalım. Çünkü hakkımın süresi bitiyor. Uyanamam. Öyle bir şey yok. Kardeşim bir baygın verirseniz dalarım. Direkt gelirim ha. Bir baygın istiyorum ya. Allah. Vay. Demek öyle. Güzel. Ee, biraz ufak pikler atıp arkadaşlar birini bayıltmaya çalışacağız. Sonrası baskın. Solu yakalarsam çok iyi olur ya. Sol göster kendine. Üç kişi mi bunlar ya? Bak bak nasıl bakıyor ya. Ya A V M istiyor da o bizde yok işte ya. Ah. Solu yakalayacağız. Ah be. Bayılsa var ya. Güzel headshot da yedi de. Bayılmadı. Kardeşim sen bir durur musun? Göster. Çok iyi. Hemen geliyorum hemen kardeşim. Arkadaşını uyandırmaya çalış. Gelmişse şu an gelmiştir. Aha. Bir dakika. Bir topuk gözlüyorum. Ya. Oy, son anda bayıldı ya. Kardeşim kilimi çekebilir miyim? Takım arkadaşım bak bıraktı seni gitti vallahi. Allah öyle dümdüz gitti ya. Ah be. Belki de şey dedi ya, ben uyandırırım seni. Dur. <laughs> Durmuyor ya. Hadi bakalım. Bir dakika kardeşim. Yolculuk nereye?
Biraz hasarlarsam inmek zorunda kalabilir ya. Bu. Yani hasarlayamadım. Aracı hasarlandı ama ya. O da bir şey. Geliyorum. Geliyorum. yirmi kill olacak mı? Bakalım. Yoksa adama kill mi olacağım? Aha, aracı çekmiş kenara. Kardeşim. Hasar atarım. Arka teker mi gitmiş onun ya? İlginç. Aa, burada. Burada bir yerde. Beni duydum. Nerede bu? Aha. Ah be. Ah be kardeşim. Ee, yani şunları atalım. Biraz daha güdümlü gelebilir. Yani hologram da çok işime yaramayacak şimdilik. Oyun sonunda işime yarayabilir. Son adam nerede diye gibisinden böyle bakılabilecek bir alet. Ee, iş görür arkadaşlar. Hadi bakalım. Karşıya geçmek zorundayız. İyi, güzel ya. Araçta da böyle sargı boost basması güzel oldu. O, o ne öyle? Kardeşim. Allah. Adamı ezemedik. Bak gidemezsin. Öyle bir şey yok. Şimdiye patlaması gerekiyordu. Bir dakika geliyorum. Hemen geliyorum. Hasarı da vardı aslında. Hasar da yedi. Hop selamünaleyküm. Yalnız kurt. Ya vurduklarımla habire karşılaşıyorum tekrar he. Bana denk geliyorlar. Kaç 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 kaç. Her an bir yerden birileri çıkabilir. dokuz yaşayan var çünkü. Hiç güvenmiyorum. Yani military de olabilir. Nerede olabilir ki başka? Ha, birini gördüm. Vay. Hareketlere bak. Senin canın yok. Peşindeyim. Aha. Hop. <laughs> Belki de canı basıyordu var ya. Kolu böyle bir dışarı çıktı. Sargıyı atarken yakaladım. Evet kardeşim, altı kişi kalmış. Hepsini vurursak arkadaşlar yirmi sekiz kill. Sezona yeni bir kill rekoruyla başlamış oluruz. Gelir mi ama hepsi bana denk gelmesi lazım. Ah, biri zıplıyor. Şurada. Gördüm. E? Yapma be. Ah. Tekeri alamadım ya. Tekeri alamadım. En az iki var burada da. O ne attı ya öyle? Vallahi sağlam bir silahla bir şeyler yaptı galiba ama tam anlayamadım.
Şuradan zaten çıkacaklar mecbur. Gelecekler zaten. Böyle bir bekleyebiliriz bu kısımda. Oo, drop diyorsun. Bakacağız. Aha. O az gidiyor da diğeri nerede? Lan takılmış. Ya deminden beri takılmış orada ya. Yakalasak iyi olur. Aha gördüm seni. Gel şöyle bir açığa gel birazcık. Biraz açığa gel kardeşim. Tamam. Böyle çekelim onu. Ne oluyor tepede? Bir siyahlık var. Onu öyle. Kardeşim. Evet. Bugün öleceğini biliyordum ama. yirmi dört kill son üç. Herhalde tepe tarafında bir yerdeler. Dur bakalım. Belki açığa çıkarlar ya da bu tarafa doğru gelebilirler. Şuradan görür müyüm? Buradan bir yakalamaya çalışacağım. Yok. Buradan gözükmüyorlar. Aynen. Ekmek düşmedi arkadaşlar. Şöyle bir yaklaşalım bakalım. Oradan bir görmeye çalışalım. Ama son üç şey gibi ya. Böyle iki versus bir gibi. Baksana hala çatışma devam ediyor orada. Arkamızda kimse kalmadı. Şimdi iki ve bire birine yardım edeceğiz. Arkadaşlar bakalım kime yardım edeceğiz. Bir baygın bekliyorum. O ne? Allah! Lan arkam var. Şöyle bir hasar kon... Oy arkadaşlar üç bin dokuz yüz doksan beş hasar vermişiz ya. dört bin hasarımız var ya. Çok güzel maçmış ya. Bunu, bu kim biliyor musunuz? Militeriden çıkmaya çalışan son kişiyi vurdum ya. Onun büyük ihtimal takım arkadaşı hiç bana karışmadı. Anını beklemiş. Anını beklemiş. Beni arkalamayı beklemiş. Hain insan. Ah be. En azından araca bindiğimde vurmasa bir dönerdik. Bir şeyler yapardık. Bir canımı basıp geri dönecektim biliyorsunuz. Neyse sağlık olsun. Güzel maçtı ama yine de. Ee, sırtımızdan vurulduk arkadaşlar. Umarım One Man Squad videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. Bak ne kadar çok like atarsanız o kadar One Man Squad gelecek arkadaşlar. Hadi bakalım. Ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.